Kolezyum, Roma İmparatorluğu'nun gücünü ve görkemini simgeleyen bir yapıdır. İmparator Vespasian tarafından milattan sonra 70'te inşa edilmesine başlanan bu devasa amfiteyatro, Roma halkına büyük eğlenceler sunmayı amaçlıyordu. Oğlu Titus döneminde tamamlanan Kolezyum, görkemli açılışında 100 gün süren dövüşler, vahşi hayvan avları ve deniz savaşları gibi etkileyici gösterilerle halkı büyüledi. 50 bin kişilik kapasitesiyle bu dev yapı, gladyatör dövüşlerinin, idamların ve eğlenceli gösterilerin yapıldığı merkez haline geldi. Kolezyum'un iç yapısı, dövüşçüler ve hayvanlar için karmaşık bir yeraltı sistemi içeriyor. Bu da dönemin mühendislik harikalarından biri olarak öne çıkıyordu. Ancak zamanla Kolezyum'un popülaritesi azaldı ve yapının kullanım amacı değişti. MS 5. yüzyıldan itibaren barbar akınları, doğal afetler ve Roma'nın çöküşüyle birlikte Kolezyum'un kaderi de değişmeye başladı. 1349'daki büyük deprem yapının büyük bir kısmının çökmesine yol açtı ve Kolezyum büyük ölçüde harabe haline geldi. Zamanla terk edilen bu muazzam yapı İtalya'nın farklı yerlerinde taş temini için kullanıldı. Ancak modern dönemde Kolezyum hem tarihsel önemi hem de mimari ihtişamıyla yeniden değer kazandı. Bugün hem turistik bir cazibe merkezi hem de Roma'nın kültürel mirasının simgesi olarak varlığını sürdürüyor. Daha fazlası için lütfen kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.